Evlilik aile danışmanlığı dersini veriyorum üniversitede. O derse başlamadan önce öğrencilere şu soruyu soruyorum. Diyorum ki iki tane adayınız olsa, kadın öğrencilerime iki tane eş adayınız olsa, biri gerçekten de dürüst biri, kendince çalışkan, sadakat duygusu var yaptığı işlere karşı ama içkiyi çok seviyor. Sabahlara kadar içebiliyor ve içerken de tutkuyla konuştuğu, önemsediği konular var aslında dünyayla, ülkeyle ilgili. Bunlarla ilgili belki de sizi ihmal edebilecek. Hatta bununla ilgili belki söylentilere maruz kalacaksınız vesaire. İkinci kişi ise 9-5 çalışan biri, saatlere, dakiklere çok önemseyen bir insan, asla alkol kullanmayan, karısına çok sadık olacak bir insan. İçlerinden hangisini eş olarak tercih edersiniz?
Cevap ne oluyor?
Hangisini? Genelde diyorlar ki ikincisini. 9-5 eşine sadık, çok düzgün, disiplinli biri.
Hı hı.
İkincisini tercih ediyorlar. Halbuki birincisi Mustafa Kemal Atatürk. İkincisi ise Hitler. Hitler çok disiplinli bir insandı ve eşine çok sadıktı.
Evet, Churchill'le Hitler arasında böyle bu örneği duymuştum. Evet, benzer bir şey.
Aynen, doğru.
Evet.
Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün bu biliyorsunuz işte içkisi vesaire çok konuşulur. Eğer mükemmeliyetçi bir gözlüğünüz varsa gözünüzde, bu kadar harika bir insanı bile çok eleştirel bakıp sıfırla çarpabilirsiniz. Ama çok yanlış olmaz mı? Yaptığı, bizler için yaptığı birçok şey var çünkü.
Hı hı.
Hitler ise gerçekten de
Sigara, alkol kullanmayan birisi. Evet.
kullanmayan, çok disiplinli, gece saatinde uyuyan, kalkan vesaire bir insan. Dakiklik çok önemli Hitler için. Ama gelin görün ki gerçekten de soykırımlar ve dünya insanlar için yaptığı bu zulümlerle yıllardır konuşuluyor. Hangisi olmak istersiniz? Hangisinin eşi olmak istersiniz? O yüzden de aslında kriterlerimizi koyarken de nelerin bizim için elzem olduğunu çok iyi düşünmemiz lazım partnerimizle ilgili ya da yakınlarımızla ilgili. İşte bir kez arkadaşım bana yalan söyledi. Evet ama baktığınızda 100 birimlik bir ilişkiniz varken o iki birimlik bir yalanı %98'i sıfırlar mı? Ona bakmak lazım. Mükemmeliyetçiler çok hızlı sıfırla çarpar yaptıklarınızı.
Evet.
Yani yaparsınız yaparsınız, son yaptığınız bir hatada sizi silip atarlar. Bu da işte yakın ilişkileri sabote etmektir aslında. Çünkü ne kadar yakınlaşırsak o kadar birbirlerimizin kusuruna maruz kalırız.